Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi katanayı bulmaya iniyoruz.
Hadi. Evet hadi. İn artık.
Bismillahirrahmanirrahim. Önden sen inseydin ya lan.
Kanka sen videodasın ya o yüzden.
Efendim. Biliyorum çıkacak bir şeyler ağzımıza sıçacak.
Kanka galiba ya.
Nasıl V S dönecek var ya şimdi.
Kanka F P S drop yedim.
Ben de drop yedim lan.
<chuckles> Kanka korkuyorum ya.
Tuygun yanımda dur da yakın dur yakın dur, hemen inip inip beraber iniyoruz işte.
Korkuyorum kanka. Sen indin mi?
Beraber V S atacağız.
Kanka ya.
Oğlum zırhım kalmadı var ya benim. Sende var mı zırh?
Adama hiçbir şey çıkmıyor ki yamyam olarak.
O ibne hile açmamış mı?
Hile açmış da susuzluk falan her şey full yani.
Ha.
Birisi var mı hiç? Ge indin mi sen?
Bilmiyorum, göremiyorum ki.
İnmedi mi daha?
La iniyorum.
Oha daha inmedik mi?
Da V S çıkarsa hemen ikimiz beraber saldıralım. Adam var mı?
Yo ben çıkacağım direkt.
Tuygun korkuyorum. Oha oğlum burada bir sürü şeyler var.
Ne oldu lan? Tam aynı yer, aynı yer, tamam tamam güzel. Ya burada valizler var.
Oo.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bence buradan yamyam çıkacak ya.
<gasps> Ben oyuncak buldum.
Oha. Dur dur.
Götüme sokacağım. Lan çocuğumuzun şeylerini buldum.
Ee, lan niye çıkıyorsun? Kanka bir tane daha halat varmış. He bu gel gel.
Ana.
İnşallah burasıdır, yanlış hatırlamıyorum. Yani yanlış görmüyorsam burası yani.
Tahsin eğer burası değilse senin ağzına ben sıçacağım bizi. Oğlum sesler geliyor.
Ananı sikeyim. Asılmış bir... Kan korkuyorum ben ya.
Lan korku oyunu bile değil gerizekalı. Para var, para aldım.
Oğlum adam nereden gidiyor göremiyorum ki.
Kurtulunca karıya gideriz. Tahsin büyük var bir tane orada.
<chuckles> Dur doğru yerdeyiz, doğru yerdeyiz. Dur dur.
Tahsin sağda büyük var. Sağda bak, şurada baktığım yerde büyük var bir tane.
Dur. Soldan gireceğiz. Soldan, sağdan değil.
İyi iyi. Sol solsa iyi.
So sağda birisi mi vardı?
Sağda o en büyüklerden vardı.
Ha siktir ya. Uğur götten yiyeceğiz.
Buradan nereye? Buradan sol mu sağ mı?
Bir dakika dur. Adam nereye gidiyor oğlum? Farklı yerler burası.
Nasıl farklı yer ama?
Bir dakika dur. Adam soldan gidiyor şu an, dur.
Full mü sol?
Bu sesler ne amına? Sağdan sağdan sağ sağ sağ. Buradan. Gel kanka ileriden.
Allah'ım bismillah. Azıcık sen önden git. Hep ben de önden gidiyorum.
Hayır. Hayır.
Ağzına sıçayım.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Korkuyorum. Neyse ben çok Resident Evil yedi, yedi oynadım.
Bir de değişik değişik sesler geliyor.
Outlast oynadım. Bir çok az alışayım. Bir de jump scare çıkıyormuş var ya amına.
<chuckles> Ananı sikeyim korkuyorum Uğur. Burası evet evet.
Tuygun uzak gitme, uzak gitme, V S M S çıkabilir bak.
Doğru.
Şu iki tane katana için uğraştığımız şeye bak amına.
Yukarıda böyle asılı şeyler var.
Değiyor da. Yakın gel, yakın.
Uğur korkuyorum korkuyorum.
Yakın gel, yan yana yan yana gel gel. <laughs> Gel amına.
<laughs> Geri dönelim mi?
Hayır. Geldik bir kere.
Ya Uğur çok korkuyorum amına koyayım.
Geldik bir kere. Tahsin orada bir ateş var.
Götten yiyeceğiz.
Ya yemezsek?
Götten yiyeceğiz Uğur. Uğur aynı yer değil burası ama. Aa orası orası.
Nasıl aynı yer?
Ateş olan yer. Ateş olan yer.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet burası. Burası mı lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne?
Allah'ım lütfen bismillah.
Tepede bir şeyler asılı.
E ateş yok.
Oh, Bismillahirrahmanirrahim.
Sağda burada. Burada.
Tahsin büyük var, büyük.
Yo.
Lan katana var burada. Nerede katana?
Oo, paralara bak Tahsin.
Lan katana nerede?
Katana nerede? O ilaç milaç var, yemek var, ye iç.
Katana yok.
Al her şey, saat var.
Katanayı buldum.
İçecek.
Aldım katanayı.
Katana nerede?
Katana! Amına koyayım bunu.
<gasps> Ananı satayım.
Aldın mı sen?
Aldım. Anaların amına bunu koyacağım var ya.
<laughs> Amına koyayım. İçki de var, iç iç. Susuzluğun gitsin.
İç iç hepsini ne varsa al. Oo, paraları al, paraları al, paraları al.
Oo, iyi ki gelmişiz lan. İyi ki gelmişiz be.
Uf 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 uf.
Yalnız geri dönerken götten yemeyelim de Uğur.
Uf uf, kulaklık değil ilaç.
Saatler var lan burada, saat var.
Evet. Saat ben bir tane aldım.
Kanka götten yemesek ya. Bir saniye.
Götten yemeyiz, katana var. Bir sokacağım onları götten yiyecek.
Aa ip, ip mi bu? Değil, saatmiş lan.
Para para mara var. Başka ne var?
Bir bok yok başka.
Çok para.
Gidelim mi daha ileri yoksa geri dönelim.
Ben şey kutudaki tüm paraları aldım. Sen de al, ne olur ne olmaz. Belki lazım olur.
Geri dönelim kanka artık.
Bir dakika, ilaç bir tane içeyim, burada zaten var. Ne?
Aa ilaç var. Oha bir sürü ilaç var lan.
İlaç hepsini al Tof.
Oğlum iyi ki gelmişiz lan.
<clears throat> İyi ki gelmişiz anası.
Uğur gel gel, burada da bir şeyler var.
Tahsin gel, burada bir şeyler var.
Saat watch aldım.
Benzin buldum, benzin buldum.
Oha.
Tahsin gel, burada benzin var, sen de al.
Al. Ben de aldım. Sen de al.
Aldım aldım aldım.
Ben iki tane aldım.
Adamın üstünü.
Abi katana bulduk.
Bunu kesemiyoruz.
Amına koyayım. Bu çantayı kesebiliyoruz mu?
Bir şey kesemiyoruz.
Yok.
Bunu ağaç bile kesebiliyormuş. Artık hiçbir yerden korkmuyorum.
Oha.
Gelin lan, gel lan V S.
Kumaş aldım.
Ne?
<laughs> Abi çok iyi oldu.
Kırılsa bir daha gelirim buraya var ya.
Çok iyi oldu kanka. Çok iyi oldu.
Değiyor.
E Baran gemide diyordu yani. Gel gitme. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Geri gel, geri gel, geri.
Lan Tahsin buradan bayağı içecek buldum. Gel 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 gel. Gel yanıma gel.
Korkuyorum Uğur ya.
İçiyorum.
Uğur altıma sıçtım.
Burayı bayağı araştır Tahsin. Gel, arkada da var.
Kanka araştırmayalım artık ya, yeter.
İçecek içecek var bir sürü.
Oha.
Uy.
Oha. Aa, alamıyorum ki, envanterde yok.
Alabildiğin kadar al. İç bari, boşa gitmesin amına.
Abi, <laughs> abi iç. İç iç hepsini, iç iç iç. Elime yanlışlıkla heyecandan şey aldım. Arkadaşlar bunun şerefine bir like patlaması.
Evet. Like patlaması.
O, o kadar katana bulduk yani, bir zahmet atın ya.
Harbiden yani. Bence de bir zahmet. Allah.
İç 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 kanka iç.
Tuygun. İçtim içtim. Burada başka bir şey var mı? Başka loot bulsak.
Abi çok iyi be, çok iyi be.
Manyak iyi ya. İyi ki geldik anasını.
Kanka iyi ki geldik harbi ya.
Artık korkmayacağız hiçbir şeyden.
Korkma.
Korkma. Saat var bir sürü.
Bu saatleri ne yapacağız yani hiç bilmiyorum ya.
Oğlum saatli bomba yap.
Aa evet. Burası kırılıyor, burası kırılıyor, gel gel.
Aa.
Gel buraya. Burası kırılıyor galiba.
Bir dakika.
Gelsene mi?
Yunus. Ne?
Gelsene, şurası kırılıyor galiba.
Neredesin oğlum?
Baksana tahta vardı, kırabiliyoruz. Sen kırsana.
Kırabiliyor muyuz?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçki var, çok güzel. Al al al.
İki şey aldım. Ney?
Kitap var, kitap var. Kitabı da al.
El fenerimi buldum. Nasıl? Hani oğlum yok yok.
Kan giderim artık.
El feneri değildi.
Çok kaldı.
Aa, el feneri buldum.
Çok kaldı.
Tahsin.
Nereden buldun?
Ağzına sıçayım.
Bende var mı? Nerede var? Nerede gördün?
I'ya bas, I'ya bas bir.
Evet. Ner
Solda büyük siyah bir şey var.
Yok ya. Aa varmış.
Lan Tahsin.
Uy!
Pil de var, pilimiz de var.
Ama ateş daha iyi. Ateş daha iyi kanka, ateş daha iyi.
Pilimiz de var. Oğlum bu çok iyi baksana.
Daha fazla.
Oğlum lan ateşle önümüzü görüyorum.
Ateş daha fazla yapmıyor mu? Bu, bu...
Bu her yeri gösteriyor baksana.
Evet evet evet.
Çok iyi oğlum.
Çek çek. E pilimiz yok fazla.
Lan bende var.
Kaç tane var?
Bende var bir tane.
Sen nereden aldın pili?
Bende bir pil var. Bana bir yerden çıkmış bilmiyorum. Bana bayağıdır var bende.
İki tane soda bıraktım arkada. İki tane soda bıraktım.
Kırılmış oyuncak var bende.
Gel geri dönelim artık kanka.
Aynen çıkalım. Gel.
Çok fazla merak göte mer göte.
Oğlum çok iyi olduk lan. Başka bir şey yok ki Onur.
İyi ki gelmişiz kanka ya.
Yok bulamadık.
Ben arkayı kontrol ediyorum, sen önü kontrol et.
Tamam. V S atarız.
Kanka, kanka burada asılı kalalım bak. Büyükten gelecek, büyükten gelecek kanka.
Elimde katana var. Sokarım büyüğüne şimdi.
Ya büyüğe de fazla işlemez gibime geliyor.
Yo. Oğlum bu normallere tek atıyor. Büyüğe iki falan vurur.
Hiç şey değil kanka, kötü bence bu.
Bizim evler nerede? Oğlum fener çok uzağa gösteriyor.
Ateş yap, ateş daha iyi. Gel gel.
Bu daha iyi önümü görüyorum fenerle baksana.
Kanka oradan gitmeyelim, orada büyük vardı. Mı?
Var mı?
Korkuyorum ya.
Burada bir şey parlıyor Tahsin. Su varmış.
Gamayı fulledin mi sen?
Ha, full oğlum da bir boka yaramıyor biliyorsun değil mi?
Ben fullleyeyim, ne olur ne olmaz. Fuller boku. Şu an videodasın değil mi?
Snickers yiyem evet. Oğlum zengin hissediyorum şu an kendimi.
Arkadaşlar cidden yani o kadar uğraştık, lütfen bir like atın.
Bir dakika şunu giyeyim bir tane. Ha, giyemiyoruz.
Ama bana dedi işte gemide falan. Gemide değildi yani. Nerede Snickers buldun? Ben de yiyeyim.
Bende vardı.
Nerede? He, envanter.
Gezinen bir şeyler var. Tuygun bunların kampına geldik.
Ya biz nereye geldik Uğur?
Geldiğim yer. Bak bir de şimdi.
Sıçacağız ya.
Adam her yerde.
Ara orada mi milyon tane var Uğur. Kaç kaç kaç.
Milyon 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 tane pro.
Ya geri buradan gitmeyelim dedik ya.
Enerji bitti, enerji bitti, enerji bitti.
Maden burası. Gel gel, etrafından dolaşmamız lazım.
Tahsin ne oluyor amına?
Sıçtık sıçtık sıçtık.
Lan adam yandı.
Amına kodum çocuğu.
Lan düşüyorum. Tahsin in aşağı, in aşağı.
Nasıl düşüyorsun?
Ta- kayalardan aşağı in. Lan sıkıştım.
Hayır. Tam ben de gelmedim Hargover.
Hah, çıktım çıktım çıktım. Haha gobur.
Kanka dur.
Ok atıyor piçe bak.
Amına kodum çocuğuna bak ya. Dur dur. Bu kaç vuruyor bu katana?
Bilmiyorum ki bakayım.
Yemin ediyorum zıkkımdan daha az vuruyor. Bak zıkkımdan daha az vuruyor.
Nasıl ya? Harbiden ya. Niye böyle? Ama bunun hızı çok fazla lan.
Nasıl böyle ya?
Bu hayvan gibi hızlı.
Evet bu bayağı hızlı.
Oha bu zınk zınk zınk.
Oğlum bu adama izin vermez vurmasına ama. Dolanma, dolanıp gitmem.
Ama zıkkım daha iyi vuruyor. O da var yani.
Zıkkım daha iyi olur.
Ya yavaş git bak, yan yana gidelim.
Yapacak bir şey. Ananı s**.
Ya önden gitme bak, götten yiyeceksin yine ya.
Niye F P S drop yiyor ya? Sokacağım böyle oyuna. Gören de bin elli ile falan oynuyor zannedecek ha.
Optimizasyon tam iyi değil. Harbi. Bu oyunun F-, şey optimizasyonu çok kötü ya.
Optimizasyon godan yemiş.
Abi eve gelirsek bitti ya her şey. Bu kırabiliyoruz mu ağaç?
Ne?
Kıramıyoruz bu arada ağaç. Ya yan yana gidelim.
Siktir et.
Önden gitme, yavaş git bir de.
Gel.
Ya dur ya, bir eve git.
Zönmez. Ne? Kestin mi bana?
Dandik paketten. Nereye gidiyorsun? Gel eve ya.
Eve gidiyorum dostum.
Çok korkuyorum ya. Keşke sabah sabah gitseydik.
Kırmızı olan bizim ev. Lan gündüz gittik gece oldu ama.
Harbi ne kadar durduk lan biz?
Bilmiyorum.
Bayağı durmuşuz ha.
Bayağı durmuşuz.
Yaklaştık ama abi.
O Tahsin. Tahsin bu ne?
Ya sıçtık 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 sıçtık.
Bu ne amına koyayım?
Sıçtık. Keser miyiz?
Kesem bilmiyorum. Kocaman bir şey. Oğlum bunu ilk defa görüyoruz. Hiç san zannet.
Ya Uğur benden uzaklaşma.
Gel yanıma.
Gitme.
Gitme. As aşağı düşme, gitme oraya, gitme gitme gitme.
Gördüm kanka, gördüm.
<laughs> Düşeriz bir de amına koyayım.
Mal mısın? Videodasın değil mi?
Evet.
Arkadaşlar yakında daha iyi videolar gelecek yani.
Evet.
Daha fazla. Benim enerji, enerjim yok. Dur bekle.
Enerji, enerji.
Enerji. Bunun aşağısında ne var ya?
Burayı zaten oğlum burayı keserim zaten, ileri geçerim.
Çok merak ettim. Bak tek atmıyor. Buna bile tek atmıyor bu. Zıkkım. Ay.
Hasarı az ama. Ama hızı çok iyi baksana, zınk zınk.
Hasarı bayağı. Oğlum ben iyi keser zannediyordum ya.
Bu adamlar bize vuramaz ki böyle. Zınk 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 yapacağız.
Kanka ya.
Bak mesela
Zıkkım, zıkkım daha iyi de.
bu ibneyi nasıl... Baksana oha.
Sesler geliyor.
Oy, çok hızlı kesiyor lan. Uf.
Kes kes etini kes.
Kes. Tahsin ağzına sıçayım. Bu neyin sesi?
Ne oldu? Ne bileyim ya.
Sesleri duymuyor musun mal?
Kanka yavaş yavaş git. Birbirimizden a- uzaklaşmamamız lazım.
Oğlum el feneri olmasa var ya ileriyi göremeyiz, sıçarız ha, biliyorsun değil mi?
Kanka korkuyorum çok fena ya.
El feneri bayağı işimize yaradı ha.
Kanka hadi eve gidelim artık ya.
Bilmiyorum. Şu an ben de onu istiyorum ama.
Anne eve gidelim artık.
Anne bitti. Azıcık mola.
Tek kullanımlık ev mi yapsak?
Enerjimiz olsun.
Kanka tek kullanımlık ev mi yapsak?
Sabah bir kalkınca götten yersek.
Geldik ya, geldik geldik geldik. Tatlı su. Ya yavaş git, yavaş git. Birbirimizden uzaklaşmayalım Uğur. Korkuyorum ya.
Tamam Tuygun.
Her an üstüme atlayacak gibi. Var bir tane, var bir tane. Yok lan.
Nerede?
Bunu şey, korkudan var ya, bunu şey zannettim. Yamyam zannettim.
Demin var ya kocaman bir şey geliyordu Tahsin. İlk defa onu gördük.
Evet evet gördüm. E, katana aldık, daha fazla şeyler çıkıyor artık.
Evet.
Geldik be. Ay.
Geliştikçe daha çok şey çıkıyor.
Altıma sıçtım amına.
İşte daha üst level şeyler çıkıyor.
Bitti. Oh be. Ama katana'nın nasıl hasarı, hasarı daha az ya?
Oh be. Sonra.
Oğlum katana bildiğin katana yani.
Ne bileyim oğlum.
Bence daha fazla olması lazım.
Şunları yak da. Hı, ne?
Uyu direkt uyu uyu.
Bekle.
Ben uyuyorum vallahi umurumda değil. Ama kanka katanayı bırak da bir sürü yemek falan aldık iyi.
Ya çok iyi oldu lan onlar. Kıyafet değiştik.
İyi yani.
Sen o mal kıyafetini çıkardın.
Keşke çıkarmasaydım ya.
Yok bok gibi abi üstüne cidden. Oyunda midem kalkıyor seni görünce.
Hadi gel.
O şey.
<chuckles> Kanlı mıydı yani? Niye miden kalkıyordu ki?
Oğlum lan karı kıyafeti giyiyordun. Uyu uyu.
Hadi. Uyu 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 uyu. Oh be.
Hadi gündüz be. Sabah anca sabah uyandık. Gecenin körüne kadar şey yaptık. Anca sabah kalktık.